Hayırlı günler arkadaşlar. Duydunuz ispiralin sesini ve sera yapımına başladık. Bugün Akyazı'dayız. Bir çiçekçi abimizin, şöyle arkaya da görürsünüz, hem çiçek hem diğer fidanları satıyor. Ahmet abimizin mekanına şöyle gördüğünüz gibi bir sera yapıyoruz. 4 metre eninde, 12 metre uzunluğunda ve 2.40 yüksekliğinde bir sera. Çalışmalarımız devam ediyor. Ara ara videolarla bilgilendireceğim sizi. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Videoyu da beğenirseniz çok şahane olur. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Dar U klipslerimizi attık. Şöyle bir planlama yapıyoruz arkadaşlar. Tünel seranın işte bir kısmı açılı olacak. Gördüğünüz gibi arkadaş iki tane dar U profil kaynak yapıyoruz orada. Naylon buradan aşağı açılacak. En son zaten göstereceğim size. Şu aşağıya da bir kayıp daha atacağız kuvvetli olsun diye. İşte böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Mustafa da kaynak yapıyor. Devam et Mustafa'cığım. Senin devam edebilirsin yani. Şöyle çalışıyoruz. Şöyle göstereyim. İpi aldık. Teraziyi aldık. Her türlü ölçümü yaptık. Son kaynak işlerini bitirip ondan sonra naylon çekeceğiz. Size de videolarla göstereceğim.